Evet dostlar, selamünaleyküm. Bugün yine Bayramiç Koruca köyündeyim. Bugün 27 Mart 2025. Efendim şurada arkadaşımızın ayrı ayrı da alınabilir, tek tek de alınabilir. Bir tane 856 metrekare bir köy evi, yani tam burası. Yani efendim 2 milyon 400 bin lira para ister buna. Tabii bazen arkadaşlar arıyor beni. Ya abi işte o zaman şunu demiştin falan. Ya iyi de ben bir yıl önce, 2 yıl önce fotoğraf yani video atmış olduğum YouTube'a. Ya abi horoz öttü mü zaten her şeye zam geliyor kardeşim. Bunu bir defa bilmeniz lazım. Hani bazen söylüyorum fiyatları, bazen söylemiyorum. Yani bu tarihte bu. Yine hemen şurada bu kuzucuğun olduğu yerde yine ayrı. Burada bir dönüm 850 metrekare. İmarlı bir yer burası. Toprak çok verimli. Kaz Dağı'nın etekleri. Kaz Dağı şu tarafta kaldı. Şimdi bizim bu şu bölge, şu dağın arkası Çanakkale merkez zaten. Şu arkası da Bayramiç. Bu tarafa bakarsak Çan. Yenice böyle güney kuzey batı her neyse. Evet. Bahçemizde bir kaplumbağa var. Köy ekmeği için şöyle yani iki tane ev var burada kullanabilir. Dayalı döşeli. Evler tamiratlı, çatısı dahi yenilenmiş arkadaşlar. Telefonu en sonunda sağlam düşmeyecek bir yere koydum. İşte burası. Burada 3 tane yerimiz var Bayramiç Koruca köyünde. Yani kuzular meleşmeye başlamış. Kuzular olmaya başlamış. Yani ben Çanakkale'de olduğum zaman vallahi inanın nefesim daralıyor. Yani buralara geldiğimde nefesim açılıyor arkadaşlar. Yani kafamdaki böyle küçük ağrılar da kayboluyor dağın içinde. Yani oksijen deposu, nem sıfır. Efendim böyle bir yer. Biraz da şöyle bir köyü tur atalım mı? Ne dersiniz?